İstanbul'da bugün sisli, zaman zaman da yağmurlu bir hava vardı. İşte o yağış nedeniyle de kayganlaşan yolda kontrolden çıktı efendim bir yolcu minibüsü ve ağaca çarptı. Sonrası tam bir can pazarı.
Hatlı minibüs kontrolden çıktı, ağaca çarptı. İstanbul'daki korkunç kazada minibüs şoförü hayatını kaybetti, on bir yolcu yaralandı.
Minibüsçüler hızlı gidemez abi. Bak gel karımın halini görün gel.
Murat Tekoğlu'nun kullandığı minibüs içindeki yolcularla Sarıyer istikametine ilerliyordu. Yağışlı hava nedeniyle yol kaygandı. Minibüs o kayganlaşan yolda bir anda kontrolden çıktı. Yol kenarındaki ağaca çarptı. Sonrası tam bir can pazarıydı. Minibüsteki yolculardan bazıları araç içinde sıkıştı. Dışarı çıkabilenlere ilk müdahale yol kenarında yapıldı. İtfaiye ekiplerinin yardımıyla kapı kırıldı. Araçta sıkışan yaralılar sedyeyle minibüsten çıkarıldı. O anda yaralı bir yolcunun eşi olay yerine geldi. Minibüs şoförlerinin aşırı hız yaptıklarını iddia etti.
Minibüsçüler çok hızlı gidiyor bak. Benim karım orada hasta. Bak boynu kırıldı. Ölebilirdi.
Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. on bir kişinin yaralandığı kazada minibüs şoförü Murat Tekoğlu yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.